Tella. Sabahtan beri yaşadığımız şeyleri düşünüyorum da.
on sekiz kişi bir anda Seul'a gitmeye karar vermez herhalde, değil mi?
Yok, vermez bence. Ama geceden beri yedi kişinin karar vermesi beni biraz şoke uğratmadı değil.
Ay. Ama bak yedinin dört.
Havalimanına gidiyoruz.
Seul yolcusu kalmasın. Ay dur şarkıyı kapatayım. Ne unprofessional bir YouTuber'ım ben.
<laughs> Bu uçak.
<laughs> Evet dur şarkı. Lean on me. <laughs> Gidiyoruz şimdi. İnşallah yan yana olacağız uçakta.
Fighting.
dört kırk beşte uçağımız kalkıyor şu an. Saat bir kırk beş suları.
Havalimanında görüşmek üzere şimdilik.
Aynen. Bye. Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı.
Seul yani.
Gözümün önünde.
<laughs>
Havalimanına geldik. Daha iki saatimiz var. O yüzden birazcık oyalanıyoruz ve yorulmaya çalışıyoruz ki uçakta uyuyabilelim.
Uyuyalım ama benim uykum zaten var şu an. Şöyle tutayım, sen konuş.
Benim de var ama bayağı uyuduk aslında. Gideceğim tek yer.
<laughs> Ama görünmüyor orada.
Gideceğim tek yer. Gideceğim tek yer havaalanı.
Bu da evlilik cüzdanımız arkadaşlar. Evlendik Sude.
Evet, artık tek yapmak istediğim odaya yerleşip duş alıp çıkmak güzel bir şekilde.
<laughs> Bu arada normalde ilk gün planımız Songsu'ydu. Şu an hala Songsu mu bilmiyorum.
Hala soğuk su.
<laughs> Songsu bir gün daha yaparız olmadı.
Tamam. Ya bence işte iki aynen.
Aynen.
That's what I was going to say.
Okay.
Aç mısın? Böyle yokluyor değil mi?
Yalandan bir atabilirim ağzıma bir şey. Yalandan ama. Bir noktada it edecek.
Evet, bir noktada aa gidiyoruz olacağım. Böyle şeyler hissetmeye başladı. Hani orada sürekli hani Kore'de duyuyoruz ve böyle hani markete giriyorsun ve bir anda böyle konuşmaya başlıyorlar ya.
<laughs> Hem öyle hem de ding ding içeri giriyorsun ya.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Bir anda şeyi hissetti yani, realization oldum.
Bence şey, Metro Sound ding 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 ding. O gelince diyeceğim tamam Kore'deyim. Yan yanayız bu arada. Haberiniz olsun. Havalimanının en ucundayız yani. Bitti, havalimanı bitti.
Evet ya, ne yürüdük.
Neyse şimdilik hoşçakalın. Uçakta görüşmek üzere.
Annyeong.
Yemek geldi, yedik bile ama çekmedik. Yemek geldi, yedik bile dedim.
TikTok'un için yemeğin resmini çekmeyi unuttum.
Evet işte dedim.
O kadar acıkmışım ki.
Dedim ki yemek. <laughs> İşte.
Film izliyorum ben. Stajyer diye bir film var. Robert De Niro ve Anne Hathaway'in oynadığı. Daha önceden izlemiştim ama ben severim böyle relaxing filmleri. O yüzden tekrar izliyorum. Arada bir evet, daha sekiz saatimiz var.
Ama aynı renk olması şeyi. Çok var.
Evet.
Çok.
Ama bu film bittiğinde bak mesela böyle şeyler yapıyorum. Aksiyonlar. Bu film bittiğinde altı saat kırk beş dakika kalmış olacak sadece.
Hayır, uyumuş olacağım falanı düşünmen lazım.
Uyuyacağım sonra ben.
Uyursan zaten hemen inmiş olacaksın. Ben kan şekerimin yükselmesini bekliyorum. Yani yükselsin ki uyuyayım. Yani yemekten sonra.
Bir tık bana çöktü ama.
Benim başım ağrıyor biraz.
Bu adam yerinden kalktığı anda tuvalet time.
Çiçek. <laughs>
Yanımızda biri var çünkü. Kaldırmak istemiyorum adamı yerinden.
Çekemiyorum ama evet.
Uyuması zor bir uçuş şu an bu da.
Anyo.
Yapacağız bir şeyler.
Çok gündüz. Neyse halledeceğiz.
Evet çok.
Hava kararınca kolaylaşacak dediğin gibi.
Uh, what's good, Korea? You know I've been a boss for my whole.
Günaydın.
Asla günaydın değil.
Günaydın Seul. Ben arkadaşlar uçakta hiç uyuyamadım yani.
Yani o...
Zero. Nada. Nothing. O yüzden eve gelip uyuduk.
Evet doğru.
Ayrıca ne yaptık biliyor musunuz? Marketten ramen ve kimbap aldık. Eve gelince tekrar gösteririz ama televizyonumuz gerçekten devasa. O yüzden <laughs> bunu kullanmamız lazımdı.
Evet. Ve biz işte benim stilim izliyoruz. Bir nerede? Ha? İç. Nisan Kaysu.
Şimdi Gangnam'daki Ilpyeon Shilo'ya gidiyoruz ama para bozdurmadığımız için otobüs kartlarımıza para yükleyemedik. O yüzden Uber'le gideceğiz. Neyse Gangnam'da bozdururuz artık.
Evet. Evet.
Yani geçen sene ama var bir de elimizde. Otobüs kartımız bile var ama
Var. Şimdi biz e, aşırı yakın bir yere muhtemelen taksi çağırdık. E, Sude'ye teklifim ayağım sakatmış gibi rol yapayım mı?
Tecun abi geliyor.
Geliyor. Tecun abi yorduk ya yakın yere. Diyorum ya ayağım sakatmış gibi davranabilirim. Allah aşkına menüye bakın. Is this a joke? Joke or something? Ne? Hani ne?
Biz söyledik, siparişimizi verdik. Şimdi böyle buraya ateş geldi. Birazdan da etlerimizi getirecekler inş. Çok heyecanlıyım. Oturduğumuz yerde böyle sanki bize özelmiş gibi.
Evet.
Yeni yıkandım ve saçım şimdi yine et kokacak.
Kokacak bu arada, evet.
Evet. Bu da Kore'nin handikaplarından bir tanesi.
Evet. Olsun ya.
Evet, önemli değil. Et güzel olsun da gerisi hiç önemli değil.
Evet. Bence güzel olacak.
Şimdi böyle kebapçı misali böyle bir ton şey getiriyorlar.
Aspava'dayız aynen.
Aspava.
Ankara Aspava.
Aynen.
<laughs> Yemekten daha çok şey var.
Böyle şeyler getiriyorlar. Deneyelim.
Ben kimçisini yiyeceğim. Merak ettim.
Ben de kimchiyi merak ettim.
Kore kimçisi bir yiyelim.
Bayağı güzel. Bayağı güzel.
Tam ayarında. Mest oldum.
Güzel.
Mest oldum. Seni görüyoruz şu an etle birlikte böyle görünüyor.
Heyecanlandı galiba çekeceğimi öğrenince.
Gülüyor bir de.
<laughs> Yapacağım YouTube böyle bir mecra. Attım. Geldim. Yemekler ve çok lezzetli yani. Şu aşırı lezzetli. Bu da etimiz bittikten sonra getirdikleri güveç. Pilavlı.
O da etli.
Bu da mı etli?
Evet.
Bakın bundan şey yapıyorsunuz, sipariş veriyorsunuz. Daha sonra masaya getiriyorlar ama normalde buradan ödeniyordu diğer yerlerde ama biz bu sefer buradan ödemedik. On üzerinden on beş falandı. Çok iyiydi. Benim hayatımda yediğim en iyi etlerden bir tanesi.
Bayağı iyiydi. Evet. Benim de net. Nakitimiz yok. Dur sen bir şeylere bastın neyse.
Bitti. Şunu.
on sekiz ne?
Şunu al, şunu al, şunu al.
Ay sürem var. Hangisi? Yakın olan mı?
Evet, yakın olanı al. Düşer oraya o.
E, yaptı kendisi zaten. Ay düşecek.
Bir dakika dur dur dur. Dur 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 dur.
Hayır, Allah belanı versin.
Bu ne saçma şey. Bu ne saçma şey.
Onun denk getireceğim.
Ay evet, almadı pislik.
Almadı. Düşürme, Allah belanı vermesin. Yani.
Hayır ama yani zaten.
Ya of.
Zaten. Yani nasılın dıdısı.
Alırdık bu arada. Alırdık.
Sence bunu almaz mı?
Alır bence.
Hayır almadı.
Almadı. Bir tane daha var. İleri gitmiyor mu? A B. Hayır abi, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hayır, bunu alacağız. Tut şunu. Tut şunu.
Tamam bunu boş ver, bunu boş ver.
Tamam.
Çözdük bir tık. İçeridekilerine baksak ya orada bir ton vardı.
Gel tamam gel. Ay çok tatlılarmış bunlar da. Gel.
Bugün bir tane başarmak zorundayız.
Evet zorundayız. Buradakiler de çok tatlı. Buradakiler büyük biraz.
Ama büyükler çok tatlı bence. Şunu dene, şunu dene.
Kendi yaptı, kendi yaptı. Tuttu ama.
Ay düşürecek. <laughs>
Ağzına sıçayım ya. Tak diye koymasan.
Abi tutmadı gibi. Öyle bir sarsıyor ki makine. Hayır ya, ben buna daha fazla para harcamayacağım.
Hayır hayır. Hayır ben...
Tam yeşil. Yeşil daha tatlı bence de olmuyor. Arkadaşlar bu arada bir tane kedi kazandık ha. Bir de e, sürücü abi e, Türkçe müzik açtı bizim için.
Evet biraz dinleyelim. Sağ ol abi, teşekkür ederiz bizi evde gibi hissettirdiğin için.
Vallahi ya hiç yokluğunu hissetmedim.
Uh, what's good, Korea? You know I've been a boss for my whole.